Kanalıma, kitaplığıma ve kargo videoma hoş geldiniz. Normalde kargolar konusunda asla sabırlı bir insan değilim fakat size YouTube videosu çekebilmek için yedi mi? <laughs> yedi ya da sekiz tane kitap kargomu biriktirdim. Hadi gelin açalım. Şimdi öncelikle küçük olandan başlamak istiyorum. Paket küçük ama gönderen kişinin önemi büyük olduğu için ondan başlayacağız. İlk kitabımız <clears throat> büyük klasik arkadaşlar. Beyaz Geceler. Bu bana Özkesim'den geldi. Onu çok çok öpüyorum tekrardan. Çok teşekkür ederim. Canım canım. Yine küçüklerden devam edelim. Bunun nereden geldiğine dair gerçekten hiçbir fikrim yok. Ciddi anlamda bir fikrim yok yani. Bilmiyorum. Ha, öyle diyorsun yani. <laughs> Arkadaşlar düz Artemis'ten gelen e, <clears throat> tuvaldeki şey, Kusursuz Kusurlar serisinin altıncı kitabı olan Parçalanmış Ruhlar. Şöyle göstereyim kendisini. Bu serinin ilk beş kitabı da bende var ki zaten söylemiştim. yirmi dört saatte e, şey yapacağım. yirmi dört saatte bu seriyi okuma maratonu yapacağım. Zaten altı kitap abi. Şöyle bir tane şey çıktı. Abi bir şey söyleyeyim, bu serinin kartları aşırı iyi. <gasps> Karta bak. Abla benim hayalleri yaşıyorsun, haberin olsun. <laughs> Neyse devam edelim. Yine bir diğer küçükten devam edelim. Kitabın adı yazıyor. Ee, ama bunun nereden olduğunu ben bilmiyorum. Hatırlayamadım çünkü. Ya bende isim hafızası yok. Bende görsel hafıza var. Görmediğim sürece hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Kız nesin sen? Aynen, o da sana cevap ver- verecek şu an kanka. Tamam. Ee, bu bir yazardan geldi arkadaşlar. Hatırladım şimdi kitabı e, görünce. Gülay Sena Dündar'ın Halikarnas, Halikarnas'ta Bir Gece kitabı. Şöyle göstereyim kendisine.
Ya bu kitapla ilgili çok bilgim yok açıkçası. Ee, yazar göndermek istediğinde bir göz atmıştım sadece postlara, bir de açıklama kısmına falan kitabın. İlgimi çekti. Ama çok detaylı bir bilgiye sahip değilim. Neyse devam edelim hadi. Bunun nereden olduğunu biliyorum. Hangi kitap olduğunu da biliyorum. Gözümün bebeğlerinden bir taneleri bu. Ne biçim bir cümle kurdum ya. Gözümün bebeklerinden bir tanesi. Hah. Arada gerçekten Türkçe özürlüsü bir insan olabilirim. Kusuruma bakmayın. Lütfen gelip bana T D K'lık yapmayın. Adresim gözüküyor. <laughs> T D K'lık yapmayın bana burada. Ne kadar güzel kargo açıyorum görüyor musunuz? Allah kahretmesin ya. Güzel paket demişler kız. Beğendim. Şu an kitaba zarar vereceğim de bir tık tırsıyorum. Makasla çok girişmek istemiyorum ama çok sıkı bantladıkları için. Arkadaşlar hoş değil ya. Kara göründü. Abi. <clears throat> İçinde Bir Sen serisinin dördüncü kitap Ayzem. Ay. Bayılan zil, yerlere yatan zil. Ya kendi kendime bir şey koymuştum. İçinde Bir Sen serisi için kendime. Gene saçma sapan bir cümle kurdum. Neyse. Seri tamamlanana kadar okumayacağım yani. İlk iki kitabını okudum ben serinin. Üçüncü kitabını ve bu gelen dördüncü kitapla beraber dördüncü kitabı okumadım. Bu seri zaten beş kitaplık bir seri olacak. Ve hani kendime böyle bir sınır koymamın sebebi de seri hani acayip böyle kan revan bir seri. Yani her bakımına aşk acısı, kan revan, gizem, o bu. Yani final kitabı gelmeden bunu kendime yaşatmak istemediğim için <clears throat> öyle bir karar verdim. Efgenime bak. Allah'ın adını ver. Kocama bir bak. Hele bir bak. Endamına, boyuna, posuna öleyim şunun. Hele şu yakışıklılığa bak. Kurbane. Alıntıda senin için ölecektim dedi. Hiç düşünmeden. Çünkü ben o gün bayılan ne? Abi. Bu da bizim mahimiz, mahinevimiz. Cinim. Selam canım. Benim hayalleri yaşıyorsun sen de, haberin olsun. Şöyle bir kocayı buldum. Abla kocan olay tadını çıkar. <laughs> Kartların arkasındaki açıklamalar pek beni yerden yere çalıyor. Neyse. <clears throat> Şöyle hemen.
Yanayım yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağından.
Bir öpücük alayım. <laughs> Şu şekilde çift şömiz arkadaşlar. Yani arkalı önlü çift şömiz. Muhtemelen maliyeti azaltmak için <laughs> yaptılar diye düşünüyorum. Ama gerçekten çok güzeldi. Çok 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 iyi. <clears throat> İnşallah bu seri mutsuz bitmez. Ben bu serinin mutsuz bitmesini kaldıramam. Ya gerçekten kaldıramam. Yani e, yaklaşık bu seriyle aramdaki mazi ne kadara dayanıyor biliyor musunuz? En iyi ihtimalle üç yıl. üç yıldan da fazla olabilir. Çok emin olamamakla beraber. Neyse, bir diğer kargomuza geçelim. Bunun hangisi olduğunu biliyor musun? Hazır mıyız? Daha yeni okudum hatta ben bu kitabın ilkini. İkincisi de hemen üstüne geldi ve aşırı mutluyum bu yüzden. Aşırı derecede mutluyum. Umarım doğru tahmin etmişimdir diye düşünüyorum. Ne oldu? Tahmin etmiş oldum. Bu kargoyu en çok açmak isteme sebeplerimden birisiydi tahmin ettiğim kitapsa eğer. Değilse de büyük hayal kırıklığına uğradım. Ha, değil. Bildiğim ben kendi kendimi zortlattım şu an. Medusa'nın Ölü Kumları <laughs> iki bekliyordum. Ama değil arkadaşlar. Ravens. Şöyle göstereyim. Guardian yayınlarından Ravens. Ha, içinde göstereyim. Bir şey söyleyeyim mi? Konusu acayip. Va. Va.
Oha. Oha.
<laughs> Şey gibi hissettim. Deliha gibi hissettim. Deliha hani şu va va yapıyor. <laughs> Ne alaka? Neyse. Aşırı iyi. Bayağı iyi. İçinden bir şey çıkacak mı? Bir tane ayrat çıkıyor. İç tasa ooo, iç tasarımlar çok güzel. Şöyle bölüm şeylerini, bölüm başlarını göstereyim. Bölüm başları şu şekil. Aşırı güzelmiş iç tasarımı da. Beğendim. Hayal kırıklığına uğradık ama bir tık. Neyse, sağlık olsun. Devam edelim. Bunun da hangi kitap olduğunu ve nereden geldiğini biliyorum. <clears throat> Arkadaşlar. Çeviri bir fantastik olur kendileri. Açılsana kız. Açılmadı. Açıldı. Bak. Aşkından yanam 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 kül olayım. Bak.
Bugünlerde benim bir tık böyle bir sürekli şarkı söyleyesim var. O vibe'lar. Abi. Lan. Oha. Normal kitap boyutunun bir tık, bir tık değil iki tık fazlası bu. Şöyle göstereyim. Haşhaş serisi arkadaşlar. <clears throat> Kargo, bu kargo da ilk noktadan geldim. Haşhaş serisi üç kitaplık bir seri. Aşırı iyi bir fantastik. Ee, ben gerçekten açıklamasını falan okudum. Ee, okuyanların yorumlarına vesaire baktım. Abi şunlara bak. Uzun ve huysuz gibi. Özge ile ben gibi.
Ben saatlerce plan yapayım.
Yani. Neyse. Haşhaş serisinin ilk kitabı e, Haşhaş Savaşı. Şöyle göstereyim. Şundan bir şey çıkacak mı? Abi bu kitap çok büyük. <laughs> Şey, ikinci kitabımız Ejderha Cumhuriyeti. Bu arada bu kitap şeyde geçiyor. Ee, Çin-Japon şeyine dayanan, geleneklerine, fantastik şeylerine, olaylarına dayanan bir kitap, kurgu, seri, artık ne diyorsanız ondan. Son kitabı da Yanan Tanrı. Şöyle göstereyim. Abi gözüm korktu bir tık. Bu, bu kadar e, büyük bir şey. Oha! Kafamdan da büyük. Neyse tamam, sakiniz. Tık şeye doğru geldik arkadaşlar. Videomuzun son kargosuna doğru yavaş yavaş geldik. Ben normalde, tamam mı? Ee, bu şeyi, videoyu bir tık daha geç çekecektim. Ama benim sabır kotam bu kadar. Yani ben bir yedi kargodan sonrasını artık nasıl bekleyebileceğimi tahmin edemedim ve böyle bir şey yaptım. Yani sürekli de kontrol ediyorum hani <clears throat> S M S'ten kargo teslimiyle ilgili ya da dağıtımla ilgili bir şey gelecek. Gelmedi. Hiç de hani e, gönderiniz teslim alındı diye mesaj da gelmedi. Dedim herhalde kargo gelmeyecek. Sen en iyisi kargo açılım videonu çek Esoş'um. Bunun hangi kitaplar olduğunu yine biliyorum. Şaşırtıcı ama ben bugün açtım tüm kargoların hemen hemen birkaçında ne olduğunu biliyordum. Bayılacağım artık. Şu kargoları düzgün şey yapar mısınız artık arkadaşlar? Hoş değil, gerçekten hoş değil. Bacım. Ne oluyor bacım? Nani. Ay defter koymuşlar. Çok, çok tatlı, minnoş bir defter koymuşlar. Şimdi <clears throat> kargomuz arkadaşlar Artemis Millennium'da. <clears throat> İlk kitabımız Birlikte Çürüyeceğiz. Kapağı aşırı iyi. Bak. Çok sevdim kapağını.
Zaten Artemis dediğin zaman eşittir yan boyama. Adamlar yapıyor bu sporu kardeşim. Mükemmelsiniz ya. Bir daha bakar mısın? Çok güzel değil mi? <clears throat> Şu şekilde bir tane ayrıcımız var bizim. Canımlar. Sonra oha, bu bu kadar kalın mı? Bir diğer kitabımız arkadaşlar. Yine gerçekten kapağıyla aşırı derecede beni kendine çeken ve harbiden kapağını aşırı beğendiğim Lezzetli Çığlıklar. Kapağa baksana. Bir şey söyleyeyim mi? Ee, bu Artemis'in bu olaylarını bitiyorum. Çok ilgi çekici. Yan boyaması hele. Bu arada ben şuraya bir iki tane Artemis rafı yaptım. İkisi de doldu zaten de. Hepsine ters çevirdim. Hepsi şu taraflarıyla duruyor. Aşırı estetik ve aşırı güzel duruyorlar. <clears throat> Şu şekilde bir tane ayracımız çıkıyor. Evet, artık bu videonun ve bu kargonun son kitabı. Hapishane Şifacısı kitabının son, artık serisinin finali. Kan Haini. <clears throat> Hapishane Şifacısı'nı zaten okumuştum. İkinci kitabı kalmıştı. Artık ikinci ve final kitabını okuma zamanımız gelmiş demektir. Ve gerçekten açık ara serinin en iyi kitabı bu. Kapak olarak yani. Ya boyamaya bak. <clears throat> Wow. Cildi şu şekilde. Ay! Yazarın şuraya bıraktığı bir not ve imzasını e, baskı olarak geçmişler. Yani atıyorum bir nüshaya kendi el yazısıyla not bırakmış ve imza bırakmış. Bunu da basarken kitabın giriş sayfasına uygulamışlar. Ya bu arada bunun yazarı yabancı. Ve e, videodan sonra gidip burada ne yazdığına, nasıl bir not bıraktığına bakacağım. Çok merak ediyorum çünkü. Şu şekilde de bir <clears throat> ayrıcımız çıkıyor. on bir kitaplık kargo açılımımızın sonuna geldik arkadaşlar. <clears throat> Eğer bu videoyu beğendiyseniz, yani bu tarz bir içeriği beğendiyseniz, benden devamını istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmenizi isterim. Ki ona göre ben de ne kadar zor olacağını bilsem de gelen kargolarımı biriktirip bunlara YouTube videosu çekmeyi, böyle daha uzun, e, TikTok'takine, yani TikTok'ta daha kısa konuşuyorum ister istemez. <clears throat> Böyle daha uzun konuştuğum videolu halini istiyorsanız bunu bana belirtmenizi çok çok isterim. Umarım beğenirsiniz. Sizi çok öpüyorum. Hadi görüşürüz.